etkisi altında kalmaktan ibarettir. Kendisi de gayet iyi hatırlar ki onunla da bir zamanlar görüşürken görüşmeyi maalesef kesmek zorunda kalmamın sebebi bana bu 19 mucizesini izah ederken şimdi ama bakıyorum ki hiç olmazsa şunu memnuniyetle görüyorum ki Tevbe suresinin son iki ayetini hiçbir not koymadan mealinde neşretmiş.
Bunu ben etmedim. Bunu yayın evi kendi başına şey etti. Aslında konmayacaktı ama ben Amerika'dayım. Adam kendi başına koydu.
Yani o zaman memnuniyetle değil maalesef görüyorum ki o iddiasından vazgeçmemiş.
Evet öyle. Öyle. Bana delilini getir. Bunların ayet olduğuna dair delilini getir. Kelle sayılarından farklı bir delil. Var mı delilin?
Kur'an-ı Kerim'in Hicr suresinin her sizin de bildiğiniz ayeti, zikri biz indirdik, onu koruyucusu biziz. Kur'an-ı Kerim'e ekleme çıkartma olmamıştır, koruyucusu Allah'tır. Çünkü son Resulün, son Nebinin kitabıdır, Hatemül Enbiya'nın, Resul-i Ekrem'in kitabıdır.
Evet, onu tartışmayacağız Edip Bey, hiç kalkmayın. Onu tartışmayacağız. 19 şifresini konuşuyoruz.
Onun için ben zaten artık ben de tartışmak istemiyorum ama bu gece size bunu söylemek benim mesuliyetim gereğiydi.
Az sonra da evet.
Söyledim, kabul ederseniz etmezseniz o sizin bileceğiniz şey.
Sayın Hatemi, bakın
Herkese selam.
Sayın Hatemi, bakınız demin Kur'an-ı Kerim'in şifresi kitabının 339. sayfasında ekrana da yansıdı.
Evet, işte o şeytani bir.
Devrenin başlangıcında yılan oğulları ve Tanrı oğulları, yani bu ayrımdan söz edildiğini ve asıl şifrenin burada olduğunu söylediniz.
Evet.
Biz de bunu daha önce vurgulamıştık. Bu sözleri değil ama kıyametten sonraki tanrısallaşmış ruhların geri dönüşü, milattan sonra 3500 altın çağı falan.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bu kavramları, böyle kozmik evrensel bilinçleri, altın çağ olaylarını söyleyen pek çok grup var.
Evet.
Bazı ilahiyatçılar da söylüyor.
Var işte Altın Çağ'ın kitabı diye bir.
Evet, bir dakika. Şimdi yılan oğulları ve Tanrı oğulları ayrımını siz vurguladınız.
Evet.
Yani Tanrı oğulları, günahı söyleyenin boynuna olsun diyelim.
Mum Kilisesi'nin hezeyanı bu.
Şimdi gelen soruların bir kısmı oydu, ona gelecektim. Bu tür iddiaların arkasında Amerika kaynaklı Moon dini, Moon tarikatı var mıdır diye birkaç soru geldi.
Evet. Mum dininin.
Yılan oğulları, Tanrı oğulları, Moon tarikatının Görüşü galiba, değil mi?
Evet, ama yalnız onun görüşü değil, onun da benimsediği bir görüş.
Yani evet, bir yılan soyu var, bir de Tanrı'nın yarattıkları, Allah'ın yarattıkları var onlara göre.
Yoksa daha önceden
Yani farklı farklı.
yarattığı değil de şeytan şeyi, Kain'in haşa sümme haşa, Kabil'in babası oluyor. Havva'yı o manada ifade ediyor.
Evet.
Tabii bu kadar çirkin bir şeyi söylemek de
Mun tartışmaları yaparken burada o noktalara da değinmiştik ama bazı insanlar nedense Mun tarikatını ya da Mun dinini pek sevdiler, toplantılarına sıkça katıldılar.
tamamen şeytani bir şey.
Bu toplantılar eleştirel bir toplantı değildi. Ama kamuoyunu da uyarmak görevi galiba sizlere ve medya mensuplarına düşüyor. Şöyle bir uyarı. Şimdi bazı taktiklerden sade vatandaşlar veya uzman olarak sizler veya bazı gazeteciler kaçamaz. Niye derseniz bunlar biz size Mun tarikatıyız, şu toplantımıza gelin diye davetiye göndermiyor. Çok farklı taktikleri var.
Ama ben çok şükür bunları anlıyorum.
Evet, ama siz anlıyorsunuz, siz profesörsünüz, bu konuda uzmansınız. Pek çok insanı şöyle çağırıyor. Efendim size filanca ödülleri vereceğiz. Ödül deyince görüyoruz ki eski yeni politikacılar koşarak gidiyor. Kim verirse versin ödülü.
Ama ben burada da şunu söyleyeyim.
İzin verin. Bir dakika, bir dakika hocam. Bir dakika.
Peki.
Ya da şöyle bir toplantı yapıyor. Kadın hakları toplantısı, erkek hakları toplantısı, işte işkencenin kaldırılması, doğanın korunması toplantısı, doğumla ilgili, tıpla ilgili, bilimle ilgili bir toplantı düzenliyor.
Evet.
Arkasında bunlar var.
Evet.
Şimdi size gönderdikleri davet yazılarında, mektuplarında, fakslarında altında biz Mun dinine inanıyoruz, Muncuyuz demiyor. O zaman evet.
Uluslararası Dinler Vakfı yazıyor.
Ya yurt dışında sizi çağırıyor böyle bir toplantıya, işte bizim eski politikacılar da vardı, burada tartıştık vaktiyle Endonezya'ya gidiyor, Amerika'daki toplantıya gidiyor, yurt dışında geziyor, bedava gezi.
Evet. Ama buna işte maalesef bizim bilim adamlarımız böyle doların rengine falan hiç takat dayanıklılık gösteremiyor.
Şimdi bu yani aydınlarımızın uyanık olması gerekir diye bunları söyledim. Pek çok insan Mun dininden, Munculardan bir davet gelse gitmez açık yüreklilikle. Ama bir kısmı da gerçekten bilmeden gidiyor. Çünkü orada
Bilmeden değil, bilerek gidiyor çoğu. Çünkü diyor, dediğim gibi oltanın ucunda dolar takılıysa maalesef insanın, Hazreti Peygamber bunun için
evet. Peki yani o zaman bu uyarıları boşuna mı yapıyoruz? Bilerek gidiyorlar. Ben bir kısmı bilmeden gidiyor diyorum. Siz bilerek gidiyor diyorsun.
bir kısmı var, hepsini demiyorum ama çoğunluk bilerek gidiyor.
Tabii
Hatta ikaz edildiği halde gidiyor.
Aynı toplantıya defalarca katılan, işte bir Endonezya'daki toplantısına, bir Amerika'daki, bir filanca ülkedeki toplantısına giden insanlar var.
Evet.
Yani insan bir kere hata yapar, hadi bilemedik iki defa yapar ama üç kere, dört kere aynı toplantılara gitmez.
Evet. Hatta ben ikaz ettim, gene de devam edenler oldu.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Son bir sözünüz vardı galiba. Ben bir dakika dedim size, kestim.
İşte bir kişi sadece, ama ismini verip vermemeyi size bırakıyorum.
Bu muydu? Peki. Vermeyin peki.
Müsbet bir örnek olduğu için isterseniz vereyim. Bir kişi ikazımı dinledi ve ödül almaya gitmişken ben de dolayısıyla bir gazete muhabiri vasıtasıyla sakın almasın diye haber gönderdim. O da o sırada önemli, ismi duyulmuş bir mahalli politikacı, daha doğrusu bir belediye başkanıydı.
Evet. Peki.
Kıpkırmızı olup şey demiş, ben bunu bilmiyordum, ben halkımın inançlarına aykırı olan bir şey yapmam deyip ödülünü almadan çıkmıştı.
Peki. Evet, peki Sayın Hatemi, çok teşekkür ediyorum değerli açıklamalarınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi geceler, sağ olun. Bir ara verebilir miyiz? Ara hazırsa sonra toparlayalım aradan sonra.
Bu aradan önce bir kısa bir anonsum olabilir mi?
Peki, orada bir reklamı hazırlasın çocuklar. Siz kısa ama buyurun.
Evet. Ben inşallah yarın Kocatepe Camisi'nde öğle vaktinde bir sohbet düzenlemeyi düşünüyorum. Ve bir de salı günü Nişantaşı'nda NDR mı nedir? NDR? DNR Kitabevinde bir imza şey olacak.
Orada bunları mı anlatacaksınız?
Hayır, soruları olanlar olur burada ulaşma.
Var burada soruları olanlar bize yani.
Ama vakit olması konusu. Orada belki yüz yüze, burada ulaşamayan bir sürü insan da olabilir.
Anladım. Peki. Anladım.
Yarın Kocatepe Camisi'nde inşallah öğle vaktinde Nişantaşı'nda
İstanbul'da.
İstanbul'da, evet. İstanbul Nişantaşı'nda bir kitap evinde işte.
Peki.
Görüşmek üzere inşallah.
Az sonra karşınızda olacağız efendim.
Suçlama benim. Yok yok, seni demiyorum, seni demiyorum. Yani bana yapılan suçlama sanki peygamberi sevmiyormuşum gibi bir suçlama yapmak çok. Yani ondan daha <laughs> yanlışı yok.
Ömer hazır mı? Evet, Ömer Çelakıl hattımızda. Diğer hattımızda da diğer şifreci yazar var. Serkan Tekin diğer hattımızda. Özellikle Mesut Yarım programında kendisini tanıdık. İyi geceler Ömer Çelakıl.
İyi geceler.
Sesim geliyor herhalde, değil mi?
Çok rahat duyuyoruz. Buyurun.
Evet. Şimdi ben başından beri aslında programı izledim. Fakat aslında bağlanmak istemiyordum programa. Fakat benim hakkımda insanların aklında kötü intiba bırakacak sözler söylendi. Ve hiç doğru olmayan cümleler kullanıldı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim arkamda herhangi bir grup, yasa dışı veya da din dışı bir grup yok. Kimsenin malzemesi de olmuş değilim. Benim amacım Kur'an-ı Kerim'i yüceltmek. Kur'an-ı Kerim'deki rakamların tüm zamanları işaret ettiğini ve bunda yaratıcının, yani Allah'ın vahyi olduğunu ispatlamaya çalışıyordum ama olaylar çok farklı yere geldi. Az önce çıkan hoca da Hüseyin Hatemi de benim hakkımda çok ilginç şeyler söyledi. Aslında söylememesi gereken şeylerdi. Yalancılıkla hitap etti beni. Öncelikle ben hiçbir işe